Arkadaşlar merhabalar. Bu örneğimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Separation of variables konumuzda değişkenlerin ayrılmasında ikili değişkene bağlıyken bu kez B iki ikili değişkeni temsil ediyor. B üç ise üçüncü koordinat sistemimiz olan küresel koordinatları temsil ettiğini biliyorsunuz artık. Ve yine tabii ki Laplacian nasıl yazılıyordu onu yine hatırlamam amaçlı buraya yazdık. Şimdi şurada öncelikle şunu belirtmek istiyorum tabii ki. Buradaki işaretle benim şu ana kadar yaptığım şu işaret aynı. Yani ben burada ta en baştan beri potansiyel diyordum hatırlarsanız. Potansiyeli bir nevi U, bir nevi lisede böyle U ile de gösterirdik. V ile de potansiyeli gösterirdik. üç aşağı beş yukarı bunlar birbirine benzeyen denklemler şeklinde düşünürseniz aslında özünde Greek alfabette, yani şeyde Yunan alfabesindeki bunu yapıyorduk bunca zaman. Olur da e, kitaplarda vesaire bu, bunu görürseniz şaşırmayın diye bu şekilde de yazma e, gereği duydum açıkçasını söylemek gerekirse. Peki bu örneğimizde bizden neyin çözümünü, yani hangi ikililerin çözümüne bakacağız dilerseniz hemen ona başlayalım arkadaşlar. Diyorum ki fi r ve teta'ya bağlı olsun. Yani potansiyelimiz r ve teta'ya bağlı iken Laplacian denklemini çözmeye çalışın. Şimdi ben burada tabii ki Laplacian denklemini buraya yaz. Daha doğrusu Laplacian nasıl yazılıyordu? Hatırlamak babında bunu yazdım. Şimdi buradaki işlemlerim küresel koordinatlara göre olduğuna göre öncelikle benim eğer ki ben bunu yazmak istiyorsam neyi hatırlamam lazım? Öncelikle şuradaki metrikler neyi temsil ediyor onu bir yazalım tabii ki kolaylık olsun. H R bir neden bir? Çünkü uzunlukları metri bir. Eğer bu konuda bir sıkıntınız varsa ilk videoları izlemenizi tavsiye edeceğim. Özellikle de küresel koordinatlar sistemini anlattığımız videomuzu. Sonrasında ise buradaki H, R, theta biliyorsunuz küresel koordinatlardaki ikinci elemanımız theta. H theta neydi hatırlarsak? R'ye eşitti. Bunu akılda tutmak için hatırlarsak ne yapıyorduk? Bir önceki koordinat sisteminde olmayan, yani bir önceki koordinat sistemine rho, phi, z'de olmayıp yeni koordinat sistemine katılan açı kimse o açının metri, yeni katılan uzunluk, mesela küresele katılan yeni uzunluk kim? Bir önceki koordinat sisteminde olmayıp katılan yeni uzunluk R, bir önceki sistemde olmayıp yeni sisteme katılan açının metriğine eşittir. Yani bir öncekinde olmayan teta burada varken bir öncekinde olmayan R onun metriğine eşittir diye de aklımızda tutabiliyorduk. Sonrasında ise H phi vardı, bizim için önemli olan bir diğer metriğimiz ise biliyorsunuz bu da rho'ya eşitti. Fakat burada görüyorsunuz küresel koordinatlarda rho olmadığı için Rho'nun bir diğer eşiti olan R sin theta. Yani geri kalan R theta phi ile hangisiyle rho'yu ifade edebiliyorsam ki ben biliyorum R sin theta'ya eşitti. Yine dediğim gibi ilk videoları izlemenizi tavsiye edeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar bu e, buradaki Laplacian'in yazılımına göre benim neyi yazmam lazım? R ve theta'ya göre benim phi'yi yazmam lazım. O zaman diyorum ki R ve theta olduğuna göre, yani burada phi'ye bağlı olmadığını, sadece ikililerden R ve theta'ya bağlı olduğunu görüyorum ya. O zaman diyorum ki R'ın <clears throat> R'li ve theta'nın theta'lı denklemine eşit olsun, çarpımlarına eşit olsun deyip o zaman kısaca şöyle R T diye gösterebiliyorum koskoca phi'yi. Dolayısıyla buna göre o zaman del kare phi'yi yazacak olursak arkadaşlar, del kare phi eşittir sıfır yazıyorum bakın. Ne diyor bana? bir bölü metriklerin tamamı. Yani şu metriklerin tamamının çarpımı. bir çarpı r çarpı r sin teta'nın çarpımı neyi verecektir? Tabii ki r kare sin teta'yı verecektir. Sonrasında açıyorum burada del bölü del, ilk kime göre yazıyorum? R'ye göre yazıyorum. O zaman buraya R yazdım. Sonra ilgili olmayanlar. İlgili olmayanlardan kastım kim? R'ye göre yazıyorsam R için ilgili olmayanlar şu ikisinin çarpımı. Şu ikisinin çarpımı nedir arkadaşlar? R kare sin teta çarpı. Sonrasında bir bir türev daha açıyorum. Tabii ki onu nereden anlıyorum? Bir tanesini açtım. Şimdi ikinciyi açıyorum. Buna göre açıp içerisinde phi'yi alacak. Phi'yi alacağını biliyorum da şöyle yapalım isterseniz. R'ye bağlı olan burada kalır. Yani R'ye bağlı olan R olduğu için R'ye bağlı olmayan theta, buraya normalde R theta yazacaktım. Fakat ben şu şekilde T'yi de dilerseniz şimdiden dışarı alalım ve sonrasında şu şekilde yazmaya devam edelim. Sonrasında aradaki toplama işlemi. Bu toplama işlemi nereden geliyor? Şuradaki toplam sembolünden geliyor. Topla diyor bana. Şimdi ikinciye geç diyor. i'den J'ye geçtim. Benim yeni J'm kim? Theta. O zaman kime göre yazmam lazım? Teta'ya göre yazmam lazım. Teta'ya göre yazmak için nasıl yapıyoruz yine? Aynı denklemde. Bu kez yine direktman nasıl burada T dışarı geldiyse R da dışarı gelmeyecek mi? Gelecek tabii ki. İkisinin çarpımı nedir? R kare sin theta. Sonrasında baktığım zaman kime göre yazıyorum? Del bölü del, bu kez teta'ya göre yazıyorum. Şimdi ilgili olmayanlar, ilgili olmayanlar kime göre ilgili olmayanlar? Teta'ya göre ilgili olmayanlar. Teta'ya göre ilgili olmayanlar şu ikisi mi? Bu ikisinin çarpımı nedir? R sin theta bölü ilgili olan. İlgili olan kim? H theta neyse onu yaz. H theta ne? R'ye eşit. Sonrasında tekrar bir tane del bölü del theta yaz. Ve içeride r theta yazacaktım ama r'ı dışarı almışım. O zaman buraya kim gelecek? Theta t gelecek.
Şimdi burada sadeleştirebileceklerimi sadeleştiriyorum. Fakat unutmamam gereken nokta kimdi? Bu denklem kimi yazıyorum ben şu an? Del kare fi. Yani del kare fi. Laplacian denklemini yazıyorum. Laplacian denklemi neye eşit? Sıfıra eşit. Dolayısıyla bu denklem aslında neye eşit olduğunu unutmayacağım. Sıfıra eşit olduğunu da bir taraftan unutmayacağım arkadaşlar. Şimdi size sorum e, şu arkadaşlar, sorum şu. Şimdi burada baktığınız takdirde neyi görüyorsunuz? Bak, bakın ben şunu görebiliyorum. Mesela burada sin theta burada R'ye bağlı değilse dışarı alabileceğimi görüyorsunuz yine. Dışarı alabileceğimi görüyorsanız dışarı aldıktan sonra da hayal edin ki şuraya yazmışım. Buradaki sin theta ile sadeleşir mi? Bu şekilde sadeleştiğini görebiliyorsunuz diye umut etmekteyim. Sonrasında bir tane daha sadeleştirme görebilir miyim diye şöyle bir baktığımda. Mesela şurada kendi içerisinde zaten R'lar var. Şu R'la şu R birbirine götürdü. Sonrasında burada sin theta kaldı. Buradaki sin theta buraya bağlı mı? Bağlı. Dursun o zaman diyorum. Sonrasında ise nasıl bakıyorum? Mesela mesela hem şurada bir bölü r kare var, hem şurada bir bölü r kare var. Bu kar eşitliğin karşı tarafı sıfır. Tüm bu denklemi bir bölü r kare parantezine aldığım takdirde r kareleri burada her iki tarafı da r kare ile çarparsam şu r kareler de şuradaki sıfırlıktan dolayı gider mi? Gidecektir arkadaşlar. Şöyle bir düzenleyelim isterseniz, son durumda ne hale döndü denklemimiz isterseniz şu şekilde yazalım. Bakın denklemimiz şu hale döndü. Del kare fi yazıyordum ben, sonrasında şu hale geldiğini gördüm. T çarpı del bölü del r, sonrasında ise r kare del r bölü del r artı sonrasında r bölü sin theta del bölü del theta, parantezi açtım. Sin theta dt d theta eşittir sıfır. Biraz daha karmaşıklaşmaya başladı işlemlerimiz. Ee, küresel zaten biraz daha karmaşık bir sistemdir. Şimdi burada şu şekilde değişik bir şeyler yapmaya başlayacağız biraz sonra ama yine tabii ki en bildiğimiz işlemlerden bir tanesi olan T'lileri, yani hangi türev varsa ona bağlı olan R'yi bir arada tutmak. Hangi türev var burada? T'ye bağlı, teta'ya bağlı. T var, T'lileri bir arada, R'lileri bir arada yazmak adına şu işlemi bir yapalım isterseniz. Hangi işlem o? bir bölü R teta ile çarpma işlemi. Denklemin tamamını bir bölü R T ile çarptığım takdirde denklem nasıl bir hale gelecektir? Şöyle bir hale gelecek midir arkadaşlar? bir bölü R del bölü del R R kare del R bölü del R artı bir bölü T bir bölü sin theta del bölü del theta sin theta dt bölü del theta eşittir sıfır. Şimdi bu hale getirdikten sonra arkadaşlar burada hatırlarsanız eksi n kare mesela fi için eksi n kare falan diyorduk. Şimdi benzer bir işlem yapacağız fakat bu kez benzerliği az çok bu çözümü zamanında birisi uğraşıp yapmış. Kim bu mesela? Legendre dediğimiz e, kimse yapmış bunu. Dolayısıyla bunu çözmek için ise en uygun verilecek değerin ne olduğuna karar vermiş arkadaşlar. Şu olduğuna karar vermiş. Demiş ki şuraya en mantıklı yazım şekli eksi n kare değil de eksi n çarpı n artı bir dersen demiş. Buradan çözümü biraz daha kolay yapacaksın ve benim Legendre fonksiyonuma eşit bir hal alacağını göreceksin. Legendre polinom ve fonksiyonlarına eşit olacağını göreceksin demiş. Eğer ki o zaman ben şöyle diyeyim. Şurası birinci partım olsun. Şurası da ikinci partım olsun. Önce bir ile başlayalım isterseniz. Birinci partı çözecek olursanız diyor bana. Yani bir bölü t, bir bölü sin theta, del bölü del theta, sin theta, dt bölü d theta, bu işlemin sonucunu eksi n çarpı n artı bire eşitlersen diyor bana, şöyle bir hale dönüşür bu diyor. Eğer çözüp uğraşırsan diyor. Yani bunu biz de yapabiliriz ama ben çok uğraşmayacağım. Sadede gelmek taraftarıyım. Yani burada birincinin türevi çarpı ikinci kosinüs gelecek vesaire gelecek melecek derken en son kosinüsün zaten şuradan geleceğini anlıyorum ben. Sonrasında bu işlemleri şu şekilde düzenleyebileceğimizi söylüyorum size arkadaşlar. Bu işlemi düzenlediğiniz takdirde ki inanmazsanız kendiniz de yapıp yapıp bu hale geleceğini e, ispatlayabilirsiniz. Del kare t'ye bağlı del theta kareyi şu şekilde yazdım. Sonrasında yine aynı şekilde kosinüs theta del theta bölü d theta del t bölü del theta artı n çarpı n artı bir çarpı sin theta t eşittir sıfır haline gelecek arkadaşlar bu denklem. Ve bu denklemin eşitine de biz şu ismi veriyoruz arkadaşlar. Bu denklemin haline biz Legendre Buradan bu denklemin çözümünden Legendre polinomu ve polinom ve fonksiyonu gelir arkadaşlar. Buna refer ediyor. Bizde buna e, karşılık geliyor. Dolayısıyla bunu da düzenlediğimiz zaman T teta'yı şu şekilde bulmuş oluyoruz. T teta şu hale geliyor arkadaşlar. Bir A katsayımız yine kullanacağız. A katsayısını kullanırken P burada polinomu temsil ediyor. Q fonksiyon olduğunu belirtiyor. Bununla ilgili P N cos theta olarak geliyor sonuç. Yani polinom, Legendre polinom kısmı bu şekilde geliyor. Yine aynı şekilde sonucun B katsayılı ve Q fonksiyonuna eşit olan kısmı B çarpı Q N n'inci dereceden Legendre fonksiyonu olarak bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu sorudaki T theta kısmını. Şimdi tabii ki bunu bulduktan sonra sırada kim kalıyor? Sırada tabii ki biraz önce bir iki olsun demiştik ya. Bu kez burada ikinci part kalıyor. İkinci partı bakalım nasıl hesaplayacağız. Öncelikle şöyle bir ikinci, ikinciyi ben size şuraya bir alayım. Şimdi buradaki ikinci kısmı şuraya şu şekilde aldım arkadaşlar. Burada bu şekilde aldıktan sonra bir derece daha düzenliyorum. Şu şekilde burayı şöyle R ile çarpıyorum. Burayı da R ile çarpınca bu şekilde buluruz arkadaşlar. Her iki tarafın R ile çarptım. Sonrasında ise şuradaki türevleme işlemini yaptığımız takdirde şu hale geleceğini görüyor musunuz? Ee, burada mesela ilk birincinin türevi çarpı, yani şu kısmın türevini al diyor. Birincinin türevi nedir arkadaşlar? iki R çarpı ikincinin kendisi. Bu şekilde yazıyorum bakın. Sonrasında ise birincinin kendisi, ikincinin türevi. Zaten bir derece türevle bu. Bir de bunun türevini bir daha alınırsa mecburen alıyoruz. Bu hale gelir. Sonrasında eksi r n n artı bir eşittir sıfır. Sonra bunu şu şekilde düzenliyoruz arkadaşlar. Yüksek dereceli türevden başlayarak, yani bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. Sonrasında şunu aynen yazdım. Bundan sonra ise bu çözümü yapabilmek için tıpkı e, bir önceki e, veya ondan önceki videomuzda olduğu gibi e, biliyorsunuz bir diferansiyel e üzeri t ile dönüşüm yapmıştık. E, Euler diferansiyel denklemiydi. Yine aynı şeyi bu kez kendimiz Euler'i biraz daha kendimiz bulmaya çalışacağız. Euler'in yaptığını biraz da biz kendimiz yapmaya çalışacağız. Yani şu değişimi uygulamaya çalışacağız arkadaşlar. Yani R gördüğümüz yere e üzeri eksi t yazarak bu işlemi yapmaya çalışacağız. Bakın burada değişik bir şey öğrenmeye çalışalım isterseniz. Bakın şöyle bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bunları türev, hem te, e, türevlemesini şu şekilde yapıyorsunuz. Her iki tarafın Bir nevi şöyle türevini alıp ters çevirme gibi bir şey yapıyoruz. Yani şöyle yapalım. Del bölü del r olarak yazdım. Yani bunu del r ile yazıp bir nevi şurayı ters çevirdiğim gibi düşünün. Eşittir diyorum. Yine aynı şekilde bunun tersi nedir arkadaşlar? E üzeri t'dir. Aynı şey, aynı zamanda bunun türevini de alacağım için bunun türevinden bir geldi. Şurada bir bir oluştu sanki. Sonra bunun türevinden de bir eksilik geldi. Dolayısıyla buradan eksi ama kendisi de ters çevrildi ve yanına şöyle ters bir şekilde del bölü del t katsayısı alıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu dönüşümü yapmaya çalışacağız. Peki nasıl yapacağız? Şimdi ben diyorum ki size benim neye ihtiyacım var? Şimdi R e, gördüğüm yere E üzeri eksi t yazacağım. Tamam, sıkıntı yok. Daha doğrusu e, büyük R gördüğüm yere E üzeri, pardon, küçük R gördüğüm yere E üzeri eksi t yazacağım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bana ne lazım ona bakıyorum. Tamam mı? Şimdi bana şu lazım. Del bölü del R için tamam, hazırım. Bana şimdi bir de bunun ikinci türevi lazım. Tabii öncelikle bunu şu şekilde yazabiliriz tabii ki. Şu içerisine istediğimiz bileşen alır. Bende R var burada. O zaman del R bölü del R nedir arkadaşlar? Eksi E üzeri T, T çarpı dr bölü del T. Şimdi bunu bulduk. Yani kimi bulmuş olduk? Del R bölü del T'yi bulduk. Şimdi burada bana ne lazım? Del kare R bölü del R kare lazım. Orada da şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın. Şimdi şurada önce yazayım ben yine şöyle. Del kare R bölü del R kare lazım bana diyorum. Şimdi bunu nasıl bulacağımızı söylüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada del kare bölü del r kare var. Dolayısıyla bir nevi şöyle bir işlem var burada. Del bölü del r çarpı del bölü del r gibi bir işlemimiz var. Şimdi bu işlemi uygulayacağız şu şekilde. Şöyle diyorum o zaman. O zaman del kare r bölü del r kare şöyle olsun. Del r bölü del r şuna eşit mi arkadaşlar? Ee, şu kısmı aynen yazıyorum bakın. Yani del, del r bölü del r buna eşit. Bun, bunun iki kere çarpıldığını görüyorum. Yani bunun iki kere çarpıldığını görüyorum. O zaman ben de şöyle yazıyorum. Eksi e üzeri t çarpı del bölü del t şeklinde yazdım. Bunu tekrar şurada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu tekrar çarpıyorum ya ki bununla. Çünkü bu iki tane bundan var değil mi? O zaman iki tane de bundan var. Ama burada şöyle bir yazım şekli var bakın. Hani şöyle yazmıyorum da hani. Hani siz şöyle bir şey bekliyorsunuz belki.
Yani buradan da ne gelir diyeceksiniz. İşte e üzeri iki t çarpı del kare bölü del t kare gelecek diye umut ediyorsunuz. Fakat bu bu şekilde yazılmıyor arkadaşlar. Bakın bu şu şekilde yazılıyor. Şu yazdık ya bunu. Bu türevin içinde kalıyor şu şekilde. Dolayısıyla şununla sanki bu şey bunu tamamıyla çarpıyor gibi olduğunuz için mecbur yine birincinin türevi çarpı ikincinin türevini yapmamız gerekiyor. Buradaki kritik nokta, anlaşılması gereken noktamız bu açıkçasını söylemek gerekirse. Şimdi arkadaşlar şurada da eksi var, burada da eksi var. Şu ikisi birbirini artı yapar mı? Yapacaktır. Sonrasında ise del kare bölü del r kareyi şurada eşittir diyorum. Bulmaya devam ediyorum. Dolayısıyla ne oldu? E üzeri t var zaten burada fix. Sonra birincinin türevi nedir? E üzeri t çarpı kendisi del bölü del t artı birincinin kendisini yazdım bu kez. E üzeri t çarpı ikincinin türevi. İşte bu şekilde yazdığımız zaman düzenleyecek olursak eğer e üzeri iki t çarpı yüksekten başlayalım. Del kare bölü del t kare. Tabii şeyleri unuttum. R var burada tabii ki. Dolayısıyla burada da R var. Burada da R var. Dolayısıyla del kare R e, çarpı sonrasında artı del R bölü del t. Bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Sonrasında ise tabii ki hem kimi bulmuş olduk? Del kare R bölü del t kareyi de bulmuş olduk. Şuraya bir tik atalım. Sonrasında ise e, burada bulduklarımızı şöyle bir yerine yazalım bakalım arkadaşlar ne oluyor. Şimdi r kare gördüğümüz yere ne yazacağız? R gördüğüm yere e üzeri eksi t yazarsam şu hale gelir mi? E üzeri eksi iki t. Dilerseniz şunu tekrar bir şöyle yazıp altına yapıştır. Tekrar bunu buraya yazdım arkadaşlar. R gördüğümüz yere ne yazacağız? R gördüğümüz yere e üzeri eksi t yazacağız değil mi? Çünkü en başta bu dönüşümü yapmaya çalışıyordum. Dolayısıyla bu dönüşümü yaptığımızı varsayacak olursam R çarpı R kareden ne gelecektir arkadaşlar? E üzeri eksi iki t çarpı del kare R bölü del R kareyi ne bulmuştum arkadaşlar? Şurada bulmuşuz bakın. Del kare R bölü del R kareyi ne bulmuşuz? E üzeri iki t çarpı E üzeri iki t çarpı del kare R çarpı del t kare artı del R bölü del t şeklinde bulduk mu? Bu şekilde yazdım bakın. Sonra artı iki çarpı R gördüğüm yere E üzeri eksi t yazıyorum. Çarpı R, del R bölü del R'yi ne buldum arkadaşlar? Şurada görüyorum. Del R bölü del R'yi ne bulmuşum? Eksi E üzeri t çarpı del R bölü del t.
Eksi e üzeri t çarpı del r bölü del t olarak bulmuştum. Doğru mu yazdım? Emin olmak adına eksi e üzeri t, tamam. Del r bölü del t bu şekilde bulmuşum. Sonrasında bakın ne bulduysam onu yazıyorum arkadaşlar. E, R çarpı n çarpı n artı bir eşittir sıfır. Şimdi burada işte birbirini götürmesini amaçlıyorduk zaten. E üzeri eksi t dönüşümü yapmanın mantığı da bu. Birbirini bir şeyler götürsün ki sonuçta düzgün bir şeyler kalsın. Şimdi şuradaki eksiyi unutmayın. Eksi burada iki ile çarpılı iki tane, yani eksi iki tane del r bölü del t var. Burada ise şunlar gitti, katsayı bire düştü. Bir tane bundan var. Eksi iki tane bundan var. O zaman eksi bir tane bundan olur mu? Olur. O zaman del kare r bölü del t kare eksi del r bölü del t, sonrasında ise burada r çarpı n çarpı n artı bir şeklinde eşittir sıfır gibi bir daha sade bir hale geliyor arkadaşlar. Peki sonrasında ne yapıyoruz? Sonrasında yapacağımız şey belli arkadaşlar. R'yi yine her zaman yaptığımız bir dönüşüm vardı. Yani R eşittir E üzeri alfa değişkeni neyse o alfa t diyeceğiz o zaman. Mesela şu şekilde yazalım. O zaman bu denklemde R eşittir E üzeri alfa t diyorum. Peki o zaman bana ne lazım? Bir ikinci dereceden türevi lazım, bir de birinci dereceden türevi lazım. O zaman diyorum ki bana önce T'ye göre R'yi yaz bakalım. Birinci dereceden T'ye göre türevi nedir bunun? Alfa çarpı E üzeri kendisi. Sonrasında bana ne lazım diyorum. Bir de ikinci türevi lazım. Çünkü görüyorum ki denklemde ikinci türev de var. Del kare R bölü del t kareyi de yazıyorum. Nasıl yazıyorum? Birincinin türevini bir kere daha türevlersem ulaşırım diyorum. O zaman alfa vardı burada. Bir tane daha türev aldım. Bir alfa daha düştü buraya. O zaman alfa kare oldu. Alfa kare çarpı e üzeri alfa t olduğunu gördüm arkadaşlar. Sonrasında ise bulduğum sonuçları olduğu gibi yazıyorum. Mesela del kare r bölü del t kare neye eşit? Alfa kare çarpı e üzeri alfa t'ye eşit. Sonrasında eksi del r bölü del t neye eşit? Alfa çarpı e üzeri alfa t'ye eşit. Eksi r çarpı r gördüğüm yere ne yazıyorum? E üzeri alfa t yazıyorum. Çarpı n çarpı n artı bir eşittir sıfırı bu şekilde yazdım arkadaşlar. Sonrasında neyi görüyorum arkadaşlar? E üzeri alfa t ile çarparsam eşitin tarafı sıfır olduğu için bu denklem e üzeri alfa t'ler hepsinde ortak olduğu için şu şekilde sadeleşti mi arkadaşlar? Peki sadeleşmiş halinde ne kaldı? Onu yazın isterseniz şuraya. Yazalım bakalım. Alfa kare eksi alfa çarpı eksi n çarpı N artı bir. Peki amaç ne burada? Tabii ki alfayı bulmak. Alfayı bulmak istiyorum. Peki burada bir çarpanlara ayırma görüyorum. Zaten işte en başta n çarpı n artı bir eksi n çarpı n artı bir eşitlememizin sebebi de az çok burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Burada normal bildiğimiz üç çarpı dört gibi düşünürsek burası da eksili olduğuna göre büyük olan, yani n artı birli olan, yani şu şekilde eksili olan buraya, artılı olan da buraya yazılacak. Bu şekilde alfa alfa olarak açılacak. Daha sonra bunu tabii ki şu şekilde düzenleyebiliriz. Alfa eksi n artı bir çarpı alfa artı n'e eşitmiş bu denklem. Yani bunları çarpıp açarsanız bu kısmı elde edersiniz. Dolayısıyla buradan alfa köklerini bulacak olursak arkadaşlar ne gelecektir alfa kökleri? Şuradaki kökümüze alfa bir diyecek olursak eğer, burayı sıfıra eşitlersek alfa bir ne oldu? N artı bir. Burayı sıfıra eşitlersek alfa iki ne, ne geldi? Eksi n'e n artı bir sonucumuz geldi arkadaşlar. Tabii ki bitti mi bunu bulmakla? Hayır. Getirip bunları ne yapmam lazım? Kök neye eşit olsun demişim. R eşittir E üzeri alfa t. Bunu yazmamız lazım. Madem R eşittir E üzeri alfa t idi, o zaman alfa gördüğüm bir kökü bir tanesine bir kökünü yazıyorum. Diğerine diğer kökü yazıyorum. O zaman şöyle olur mu? R buradan. R fonksiyonum eşittir A çarpı köklerden bir tanesi eksi n, yani alfanın yerine eksi n koydum. T. Pardon. Burada şeyini unuttuk. Eksponansiyeli yazmayı unuttum. Şöyle yapalım. A çarpı E üzeri E üzeri köklerden bir tanesi alfa. Alfanın bir tane kökünü aldım. Eksi n çarpı t. Ne bulmuştuk? Burada devam edelim. Ee, şurayı yazamadım biraz önce. Diğer kökümüz, ilk kökümüz neydi? Önce onu yazdım. A çarpı E üzeri eksi n t olarak yazıyorum. Şu şekilde artı bu kez A harfini kullandığım için bir diğer kökü e, olarak, büyüklüğü olarak da B'yi kullanıyorum bu kez. Ve bir diğer kök olan alfa yerine n artı bir yazıyorum. Bir de T'miz var bu şekilde. Bu R'yi tamamlamaya yaklaştım artık. Tabii ki ne eksik burada? Ben en başta ne dönüşümü yapmıştım? E üzeri eksi t R eşittir E üzeri eksi t dönüşümü yapmıştım. Yani E üzeri eksi t'nin neye eşit olduğunu biliyorum. E üzeri eksi t R dönüşümü yapmıştım. O zaman R'ye tekrar dönebilmek için, R fonksiyonunda R'ye dönebilmek için E üzeri eksi t gördüğüm yerlere R yazmam lazım. Dolayısıyla buradaki R'ı şu hale getirmem lazım. O da şuna eşittir. Her tarafta E üzeri eksi t oluşturmaya çalışıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Bakın E üzeri eksi t'yi bir yazdım. Bana bu lazım ya. Çünkü E üzeri eksi t gördüğüm yere R yazacağım ya. E üzeri eksi t ne ile çarpılırsa şurası sağlanır. Şurayı n yaparsam sağlanır. Bakın bunu çarparsak eksi nt'yi tekrar elde ederim. Aynı şekilde şöyle yaparsam b çarpı e üzeri eksi t lazım bana deyip ihtiyacım olanı yazdım. İhtiyacım olanı yazdıktan sonra bu eşitliği sağlamaya çalışıyorum. O zaman burada da şöyle olur mu? Eksi n artı bir. Eksi ile eksi çarparsanız şunu tekrar aynen elde edersiniz. Sonra her tarafta e üzeri eksi t olup t'den kurtulacağımı görüyorum. Çünkü burada e üzeri eksi t'lerin yerine r yazdım ama etrafta t kalmayacak. Dolayısıyla r neye eşit olacak? A çarpı e üzeri eksi t yerine r yazdım. R üzeri n artı b çarpı e üzeri eksi t yerine r yazdım. R çarpı eksi parantezinde n artı bir ve bunu en son şekilde şu şekilde toparlıyoruz. A çarpı R üzeri n artı b bölü R üzeri n artı bir olarak da R fonksiyonumuzu bu şekilde yazarız arkadaşlar. İşte hem t'yi hem r'yi bu şekilde bulduk arkadaşlar. Dolayısıyla ikisinin çarpımı da yani hem bu bununla t fonksiyonu ile buradaki r fonksiyonunun çarpımı da bize potansiyeli bu şekilde sağlayacaktır. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.